Düzce'de yüksek enflasyon nedeniyle geçim sıkıntısı çeken vatandaşlar pazar yerindeki ürün fiyatları hakkında ne düşünüyor? Öncü Haber ekibi bu sorunun cevabını alabilmek için bu kez Aziziye Mahallesi'nde bulunan kapalı pazar yerinde hem esnafa hem de alışveriş yapan vatandaşlara mikrofon uzattı. Alışveriş yapan vatandaşlar yüksek etiket fiyatlarından yakınırken pazar yeri esnafları ise normal fiyatlar olduğunu savundu. İşte vatandaş ve esnafların görüşleri.
Millet açlıktan mı ölsün millet? 400 lira kiraz olur mu? Milletin emekli aylığı 14 bin küsür lira, kiraz 400 lira. Gel de geçin. Çilek dersen düşecek derken daha yükseliyor. Bu pazara bir el atan yok. Milletvekili oy istemeye geldikleri zaman yarışıyla oy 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 diye. Gelsene buraya, kontrol etsene burayı. Çok pahalı fiyatlar, böyle olmaz. Gariban yiyemiyor. Gariban bir şey yiyemiyor. Ben 2 kilo şey aldım, eve gidiyorum bundan bak. 14.500 lira maaşım var benim, emekli maaşım. Bir de eşim hasta arabada. Yürüyemiyor sandalyede. Yetersiz. Bence yetersiz. Erik öyle, her şey öyle. Pazar her şey çok pahalı. Teşekkür ederim.
Abi isim soyisim de alabilir.
Murat Güven benim adım. Alaplıyım ben. Zonguldak Alap'tayım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Pazar yeri bilmiyorum, bana göre çok iyi. Zaten ben şurada oturuyorum hemen. Buraya gelmesi daha iyi oldu bize göre. Çok güzel. Allah razı olsun. İnsanlar da güzel, satanlar da iyi. Hepsi yine uygun da yapıyorlar. Ama tabii çok zor. Ben de kendi bahçem var aslında. Ben de yapıyorum ama zor. Yapacak bir şey yok.
Neler aldın? Bize bir anlatır mısın?
Vallahi hangini anlatayım? Kimin orada bıraktım arkadaşa geldim. Her şey salata, domates, biber. Daha domates alınmadı. Biber, marul, işte ne varsa. Karpuz, kavun, her şey. Lahana.
Gül Dönmez.
Pazar nasıl? Fiyatlar nasıl?
Valla fiyatlar şöyle, normal esnaftan aldığımız zaman, pazarcı esnafından aldığımız zaman iyi. Ama köylüden aldığımız zaman köylü 1'e 5 katarak satıyor. Meyveler çok pahalı. Meyveleri de artık hani yanma oldu falan diye hoş görüyoruz ama gerçekten hani bir yaprak, üzüm yaprağını 1'e 5 katarak satıyorlar. Bu da hiç hoş değil. Artık köylüye de şey kalmadı yani, insanların inancı, güvence de kalmadı açıkçası. Ne gübresi kullandığı da belli değil. Yani ama çok fahiş fiyatlara köylü pazarı bence. Düzce'de çok pahalı.
Diğer türlü normal diyorsun.
Tabii yani ben mesela Akçay'dan falan da alışveriş yapıyorum veya başka gittiğim yerlerden ama Düzce'nin köylü pazarı çok pahalı. Ama öteki şey çok uygun yani, makul fiyatlara satıyor esnaf.
Esnaflardan neler aldınız? Bu gördüğümüz
Yani mesela bezelye 25 lira, bir de şey böyle kimisi 50 liraya satıyor, kimisi 40 liraya satıyor, kimisi 30, kimisi 25'e satıyor. Böyle bir komik arada uçurumlar da var yani. O da çok.
Ya denetlenmemek bir. İkincisi fırsatçılık var. İkincisi de devletin bir şeyi tarladan aldığı fiyata insanlara sunamamasıyla kalıyor. Yani biraz devletin yaptırımlarındaki beceriksizlik açıkçası.